Yatırımcılar son jeopolitik gelişmeleri değerlendirirken, Amerika hisse senetleri günün erken saatlerinde yüzde biri aşan yükselişler yaşamasına karşın kazançlarının tamamını geri verdi ve volatilite küresel piyasalara hakim olmaya devam etti. Konuya yakın kaynaklara göre Rusya'nın Ukrayna'ya karşı savaşı devam ederken Beyaz Saray, Biden'ın Avrupa'da bazı yerleri ziyaret etmesini tartışıyor. Diğer yandan Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ise video konferans yoluyla Kongre'ye karşı bir konuşma yapacak. Konuşmanın amacının Amerikalı milletvekillerini daha fazla destek göndermek için teşvik etmek olduğu düşünülüyor. Fed bu hafta savaşın fiyatları daha da artırmasının ardından daha agresif hareket etmesi olası olan enflasyonu dizginlemek için kullanacağı faiz oranı ve bilanço daralma programını açıklayacak. on altı Mart tarihinde yapılacak toplantıya az bir süre kala bu yıl meydana gelebilecek Federal Rezerv politikası sıkılaştırmasının miktarına ilişkin beklentiler hafif yükselerek yedi standart çeyrek puanlık artış yönünde fiyatlanıyor. Pandemi sebebiyle kırk yılın en hızlı enflasyonunun yanında yaptırımlar ve savaş sebebiyle artan fiyatlar daha zayıf büyüme ve daha hızlı enflasyon artışı ihtimallerini ortaya çıkarıyor ve Fed'i çift taraflı olarak baskılamaya devam ediyor. Açıklanacak kararların beklenenden daha şahin olması durumunda ise piyasalara satış baskısı getirmesi söz konusu olabilir. Endekslere baktığımızda ise Nasdaq ve S and P beş yüz sırasıyla yüzde iki nokta sıfır dört ve yüzde sıfır nokta yetmiş dört oranında değer kaybederek haftaya başlangıç yaparken Dow Jones yatay bir şekilde günü sonlandırdı. Dow Jones endeksinde petrol fiyatlarında yaşanan sert gerileme ile birlikte yüzde iki nokta kırk beş oranında değer kaybeden enerji en kötü performansı sergileyen sektör olurken onu yüzde bir nokta yetmiş altı ile iletişim servisleri ve yüzde bir ile ham madde takip etti. Temel tüketim ürünleri ve finans sektörleri ise sırasıyla yüzde bir nokta yirmi beş ve yüzde sıfır nokta doksan beş oranında değerlenerek en çok değerlenen sektörler oldular. S and P beş yüz endeksinde ise finans yüzde bir nokta yirmi üç ve sağlık yüzde sıfır nokta altmış sekiz oranında primlenerek en iyi performansı gösteren sektörler olurken enerji yüzde iki nokta doksan üç ve I T yüzde bir nokta dokuzda en kötü performans sergileyen sektörler oldular. Avrupa endeksleri ise Amerika'nın aksine günü pozitif bir şekilde sonlandırmayı başardı. Euro Stoxx elli endeksi yüzde bir nokta kırk yedi, F T S E yüz yüzde sıfır nokta elli üç ve DAX endeksi yüzde iki nokta yirmi bir oranında değer kazandı. F T S E yüz endeksinde ham madde ve enerji sırasıyla yüzde üç nokta on bir ve yüzde bir nokta altmış iki oranında değer kaybederek en çok değer kaybeden sektörler olurken, finans yüzde iki nokta elli altı, sanayi yüzde iki nokta sıfır üç ve I T yüzde bir nokta otuz dokuz oranında değerlenerek en çok değer kazanan sektörler oldular. DAX endeksinde bulunan sektörlerin tamamı günü pozitif sonlandırırken, finans yüzde üç nokta kırk dokuz ve takdirsel tüketim yüzde iki nokta altmış dokuzla en iyi performans gösteren sektörler oldular. Temel tüketim ve I T ise yüzde bir buçuk altında değerlenerek en zayıf yükselişi sergilediler. Dolar endeksi güne primli başlasa da kazanımlarının büyük bölümünü geri verdi. doksan iki iki yüz doksan ikiye kadar yükselen endeks günü hafif kayıpla doksan dokuz sıfır seksen üç bölgesinde tamamladı. Amerikan doları, Euro, İsveç kronu ve Danimarka kronu dışında tüm G on para birimleri karşısında değer kaybetti. Geçen haftayı bir sıfır sekiz doksan sekiz seviyesinde kapatan Euro dolar paritesi dün Londra açılışından itibaren yükselişe geçerek bir sıfır dokuz doksan dörde kadar ulaştı. Parite bu seviyeyi uzun süre koruyamasa da günü yüzde sıfır nokta üç primle bir sıfır dokuz kırk yedi civarında tamamladı.
Yön bulmakta zorlanan sterlin dolar paritesi ise en yüksek bir otuz yetmiş dokuz seviyesini kaydettikten sonra günü yüzde sıfır nokta yirmi beş kayıpla bir otuz sıfır beş seviyesinde sonlandırdı. Çarşamba günü F E D toplantısıyla Perşembe günü B O E toplantılarının pariteler üzerinde hareketlilik yaratması bekleniyor. Altın ve gümüşte düşüş dün de devam etti. Geçen hafta iki bin yetmiş dolara kadar yükselen altın, gün boyu aşağı yönlü bir seyirle yaklaşık yüzde bir nokta yedi kayıpla günü bin dokuz yüz elli beş dolar seviyesinde sonlandırdı. Altına paralel bir seyir izleyen gümüşte yüzde üç nokta bir değer kaybıyla günü yirmi beş nokta sıfır yedi dolar seviyesinde tamamladı. Çin'de artan Covid vakaları nedeniyle geri gelen yasaklar emtia piyasalarında kayıplara neden oldu. Devam eden Rusya-Ukrayna savaşının etkisinde tahvil piyasaları hareketli bir gün geçirdi. yirmi beş baz puanlık faiz artışını fiyatlayan piyasada Amerikan on yıllıklarının getirisi tekrar yüzde ikiyi aşarak yüzde iki nokta on dört seviyesine yükseldi. Satış tüm gelişmiş ülkelerde devam ederken gelişmekte olan ülkelerin de satışa katıldığı gözlendi. on yıllık tahviller İngiltere'de yaklaşık on baz puan genişlemeyle yüzde bir nokta elli dokuz, Fransa'da on bir baz puan genişlemeyle yüzde sıfır nokta seksen üç ve Almanya'da on iki baz puan genişlemeyle yüzde sıfır nokta otuz altı seviyesinde işlem gördü. Geçen haftalarda gelişmekte olan ülkelerden negatif ayrışan Türkiye hazinesi euro tahvilleri dünü hafif satıcılı geçirdi. Satışların uzun vadeli kıymetlerde öne çıkması ve lokal desteğinin kısa vadelilere kaymasıyla birlikte getiri eğrisinde kısmen normalleşme görüldü. beş yıl vadeli kıymet yüzde sekiz nokta otuz yedi, on yıl vadeli kıymet ise yüzde sekiz nokta yetmiş bir seviyesinde işlem gördü. beş yıllık C D S on altı baz puan daralarak altı yüz elli seviyesinde fiyatlandı. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.